Farcry dördün yeni bölümü karşınızda işte. Şimdi en son Lucius'un görevindeydik.
Luis değil lan kız.
Loncus'un adı her neyse işte onun görevindeydik. Lan! Lan! Ona!
Ulan cezası altı çağı atladı.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan! Neredesin sen? Bir git. Hoş bir git.
Tara tara. Değeri, değeri yokmuş pahasına tara.
Aldım seni de.
Adamımız üst katta.
Tamam. Hemen oksijenimizi falan gidelim de.
Kartal saldırısı, kartal saldırısı.
Bir git lan bir git. Mal kuş.
Tepede tepede.
Neyse saldırmıyor bize. O kendi salak adam.
Bulundu.
Gitmiş de oraya kadar orada ölmeyi planlamış. Adam malsı bu.
Oo, tepeye de gitti. Şu kuşu hallet.
Bu evini savunmaya çalışıyor kardeşim.
Koş koş koş.
Dur. Lan.
Neyle tırmanıyorsan tam tersi.
En azından hızlı iniyorsun. Olamaz.
Hadi be. Bu kadar küçük mağarayı parlaklığı açabilirsin artık.
Tamam.
Arkadaşlar parla, parlaklığı arttırmamız gerek çünkü biz göremiyoruz.
Zaten bir kere elini yapıyorum. Ayı.
Ay sana olmuş tararsın.
Neredesin lan? Ağzında burun seni. İşte böyle yakarlar. Böyle de avlarlar kardeşim. İşte böyle avlarlar lan. Sen kime hava tutuyorsun? Neyse yanarak alalım. Sen kime hava tut? Aa bulduk seni. Burada bir şey gördüm. Ölüm kafa. Tamam seni de düşürebilirim.
Fil görünmeyecek kadar. Conformity'de.
Ya çok oldu değil mi?
Evet fena düşürdün. Yarısındaydı.
Oldu mu?
Bir bakayım.
Himalaya'lar riskli o yüzden. Ne diyorum yani? Himalaya kahverengi öğesi.
Jet ski al.
Eski nerede lan? Aha oldu.
Oha ne yaptın ata?
Gidelim hadi. Git lan. Bak.
Siktir. Öl, ezdin adamı az önce. Ezdin ezdin.
Şimdi ne o bastards? Şimdi bombamızı alalım. Sen nasıl bir herifsin? Öyle zevk alıyorsun. Lan. Oha! Manyak mısın? Nesin kardeşim?
Yok bu R P G'li adam öldür hemen. O R P G'si düştü.
Şunu da değiştirelim zaten. Lan! Ne oluyor sana? Onu mu değiştiriyorsun? Nerede?
Altta altta.
Çık oradan lan. Nefesim tükendi. Al o zaman. Benden sana bir hediye kardeş. Orada dur. Lan ne durmuyorsun orada? Sana dur diyoruz. Fotoğraf çekmeye çalışıyoruz. Boom! No.
P K M ile değiştirdin.
Lan ne gidip en iyi silahımı değiştiriyorum. Edeceğim mecbur bunu değiştireceğim.
Oksijen kırmızı yol açığı.
Kaçacağım ya o yüzden.
Haydi. Adam öldür çabuk ol.
Yine lan. Oh, iyi ki buldum. Aa!
R P G'yi sevdim.
Aşık oldum ben buna. Ya bir mermisi kaldı kardeşim.
Gittiğimizde iyi fulleriz, merak etme.
Geldim geldim geldim. Ne haber kanka? Şimdi ne diyor? Aa şey dedi bize. Oo, bu neydi lan?
Himalayalara bir daha gider miyiz dersin?
Mm-mm.
Yok yok gideriz gideriz.
One surprisingly small box. Rusty. I thought it was gonna be a weapons shipment for the Golden Path. That's why I went.
It is a patrons to me once to but I live
Neymiş?
They lied to you. You know this.
Aslında yalan söyledim oha yani.
Because life is fire. You eat or you are eaten. Pirate is the call of survival. Anyone else? Are those? These are terrible business.
Of. Diamond.
I was saved.
Elmaslar ya.
Elmas için mi göndermiş bizi? Bir de yalan söylemiş, kendi yapımı.
Told me that terrible me one you was a god a warlord. But it made a hole in my skull that allowed the light of God to slip in, and I was baptized by the waters of coconut.
So those diamonds.
Evet.
But it is the blood that makes Son of God man.
O Levi Cost on yedi on bir.
That my past years And
And the weapons for the Golden Path.
They will have them. And better. Go! Tell Amita and Sabal they will be getting their weapons. And they may also want to know that the Bureau is preparing a large shipment of opium at the old tea factory.
Wait, opium?
What a terrible business it is. Now go and tell them, and when you are finished, come see me, for the Lord's work is never done.
Adam mı? Kanka.
Sakın dokunma. Kırmızı.
Ay, ay, bu kadar yani bana. A, merhaba Ece, merhaba Ece, merhaba Ece.
Lan hayatını riske attı. Adamın karşılığına bak. Merhaba Ece. Diamondlar tabi paha biçilmez.
Adam bize aslında şöyle yapmış. Adı neydi onun?
Manches.
Ha, söyleyemiyoruz ya. Her neyse işte o gidip git de sana yalan söylüyorum. Diamondlarımı gidip al desene. Amita, tamam size harika haberlerim var. Geliyorum. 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 Ah.
Arkadaşlar özür dileriz. Oyunumuz fena bug'a girdi.
Evet ya, kendimi öldürürsem iyi olur. Ama nasıl öldüreceğimi de biliyorum. Lan. Ecem kuzum.
Duvarın dibine.
Tamam bulun. Lan. Ölsene Ece. Tamam öldük.
Düştük de.
Allah kahretsin ya.
E duvarda tabii. Sabah şey ben geliyorum. Sabah Amita ben geliyorum. Size iyi haberlerim var. Diye uçtum. Aha döndük buraya.
Tamam iyiyiz.
Search'e search'e. Adamı search'e çal çal.
Adama iyilik yaptık. Birkaç şeyini almaya da hakkımız var yani. Yine yapacağım da ama bu sefer paraşütü önceden atacağım. Hadi. Hadi şey göreyim seni. Ana. Bu yoktu ama. Hadi o zaman.
Büyük bug'a girmişti. Kendimizi öldürdük. Bug yok oldu.
Wingsuit aç hemen.
Uçalım gidelim. Tamam. Sen istersen. Sen nasıl istersen efendim. Ananı iyi iyi uçuyorduk. Hadi işini ananı eğildim.
Eğil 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 eğil, çabuk ol.
Uhu, bu bu bu. Tamam.
Oo, fena bir yüksekte açtın.
Lan takıldı ağaca. Ağaca takıldı. En azından iyiyim. Ha. Yok.
Golden Pet buraya gelmiş. Bak.
Evet.
Aa bak mermi.
Bizimkiler.
Mermi kutusu var şurada.
Bakayım doldun mu kardeş? Dolmuş.
Sınır üç R P G.
Tamam, sen de dolmuşsun. Sorun yok. Ben geldim. Sevgili Genius.
Amita.
Ajay, Longinus said this was from you. Thank you.
Thanks, brother. He also said the opium at the old tea factory was ready to ship.
Ha bu neden hep bize brother diyor ki?
Like that? Are you joking? We need to secure that shipment and those fields.
We have to talk about this. Turning tea back into a drug state is not the answer.
Sabal, we have no natural resources. What happens when we're finished? The mines have been stripped, the fields have been ruined for years. So we liberate our people, then what?
It's not our way. It never was. You do this, you're no better than Pagan. It's not
Better than being literally bankrupt.
Adam bölümü burada bitir.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim.
Çünkü bir kriz yaşanıyor.
Evet. Bu bölümün adını da kriz koyacağım.
Ne krizi lan? Bari söylemeseydin de sürpriz olsaydı.